Değiller. Azerbaycan uçak üretmiyor. İran uçak üretmiyor. Hırvatistan yani uçurtma üretmiyor. Ne uçağı? Şimdi İspanya'da üretmiyor. Ama onlar akıllı idareciler tarafından yönetildikleri için ülkenin ihtiyaçlarıyla ülkenin sorunlarını denkleştirip çözebilen idareciler ile yönetildikleri için yangın çıktığında, Akdeniz kuşağındayız, illaki çıkacak. Yangın çıktığında söndürme uçağı lazım diyerek yedeklemiş, fazladan bize gönderdiler. Biz de şimdi onlara minnettar kalıyoruz. Niye biz İspanya'ya göndermeyelim? Niye Hırvatistan'a göndermeyelim? Hırvatistan bizim Marmaris kadar yer ya. Şimdi İran, Azerbaycan, biz niye oraya göndermeyelim? Bir diğer husus da şu. Sadece Türk Hava Kurumu'nun elindeki uçakları kullanmayarak bir serveti heba etmiyoruz. Sadece burada kendi servetimizi heba etmekle kalmıyoruz. Ordumuzu niye kullanmıyoruz? Ordumuz var. Yani siyasi iktidarın bazı radikal kanatları darbe evhamı yayarak, darbe dedikodusu yayarak kendi kitlesini zinde tutmaya çalışıyor. Bunun için de tamamını, bütün üst kademelerini kendisine atadıkları ordumuzdan da korkuyorlar. Bütün kademeleri siz atadınız, daha ne korkuyorsunuz? Yani şöyle mi düşünüyorlar? Biz bunları Marmaris'e orman söndürmeye, yangın söndürmeye göndeririz. Bunlar hükümet konağını ele geçirir mi diyorlar yani? Ya böyle bir saçmalık olur mu? Ordu niye yandırma söndürmeye gidip darbe yapsın? Ya kendi ordunuza bu kadar husumet niye? Bu kadar düşmanlık niye kardeşim? Türk Silahlı Kuvvetleri savaş zamanında ülkenin güvenliğini sağlar, barış zamanında ülkenin ihtiyaçlarına koşar. Benim dedem hamaldı. Okuma yazmayı orduda öğrendi. Ali Okulu'nda. Ali Okulu denir buna.
Doğru.
Ali Okulu 1920'ler, 30'lar, 40'lar, 50'ler boyunca Türk milletine okuma yazmayı öğreten merkez. Yahu yol açtı askerler. Askerler hastanelerde hizmet verdiler. Sağlık ocaklarında hizmet verdiler. Ya bu memleketin evladından siz niye korkuyorsunuz? Tabii ki gelecek söndürecek. Tabii ki gücü varsa müdahale edecek. Burada da memleketin bir kaynağı da yeterince kullanılamadı ve heba edildi. Üstelik düşünün. Siz ya yerdeki 6 uçağı birden 2 yıl önceden bu 2 yıldır, 3 yıldır uçuramıyorsunuz, uçurmayı beceremiyorsunuz. Yerde küf bağlatıyorsunuz. Hadi bunu yaptınız. Yerine yeni bir uçak almayı da beceremiyorsunuz. Hırvatistan alıyor, Azerbaycan alıyor, onu da beceremiyorsunuz. Azerbaycan askerini bize gönderiyor. Biz askeri Muğla'dan Marmaris'e gönderemiyoruz. Onu da beceremiyorsunuz. Bütün bunlar yetmezmiş gibi kendi beceriksizliğinizin faturasını da halka kesiyorsunuz.
Halkı sorumlu gösteriyorsunuz. Cumhuriyet Halk Partili belediyeleri sorumlu gösteriyorsunuz. Neredeyse diyeceksiniz ki ormanı CHP'liler yaktı ki bunu da diyen var. Ormanı PKK'lılar yaptı, CHP'liler benzin döktü demeye getiriyorlar. Şimdi sorumluluk da almıyorsunuz. Tarım Bakanı sorumluluk almıyor. Cumhurbaşkanı da sorumluluk almıyor. Tarım Bakanı hele hele benim kanaatim o ki şahsıyla ilgili bir derdim yok. Haşa olmaz zaten tanımam bilmem. Ama o koltukta oturduğuna göre ben de Türk demokratik bir ülkenin vatandaşı olduğuma göre eleştiri hakkımı sonsuz kullanacağım. Bazı serseriler gelip burada boy gösterseler, kabadayılık yapsalar bile bu hakkımı sonuna kadar özgür Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olan her bir birey gibi ben de kullanacağım. Sayın Türkiye Cumhuriyeti'nde Tarım ve Orman Bakanlığı'nda oturan Sayın Pakdemirli önce bakanlığının tarım bölümünü bitirdi, şimdi de orman bölümünü bitirdi. Geriye birkaç bina kaldı. Artık o binaları da yıkmadan artık görevinden alınsın. Çünkü Sayın Bakan döneminde hatırlayın lütfen. Bu iktidar kendi kitlesini ve memleketi neyle zinde tutmuştu? Ecevit kuyrukları değil mi? Hatırlıyorsunuz. Tüp kuyruğu, yağ kuyruğu, gaz kuyruğu, kibrit kuyruğu, şu kuyruğu, bu kuyruğu. Yani burada da bir Ali Cengiz oyunu var. Ecevit'in emrini verdiği Kıbrıs çıkarmasının başarısını Erbakan'a yazıyorlar. Kıbrıs çıkarmasından ötürü Türkiye'ye uygulanan ambargoyu Ecevit'e yazıyorlar. Zafer Erbakan'ın oluyor, kuyruk Ecevit'in oluyor. Şimdi siz Ecevit'le bu kadar uğraştınız, Allah dağına göre karını veriyor. Bakın, dünyanın petrol ambargosu ve petrolün pahalandığı, dünyanın Arap ülkelerinin, petrol ülkelerinin ambargo uyguladığı çağda her memleket gibi Türkiye'de de kuyruk vardı. Siz Ecevit'in petrol, işte yağ kuyruğunu dilinde doladınız. Bundan 1-2 yıl önce Türkiye'de Charleston biber kuyruğu kuruldu. Patlıcan biber kuyruğu kuruldu.
Tanzim satış kuyruklarından bahsediyorsun.
Domates, biber, soğan, patates kuyruğu kuruldu.
Ayçiçek yağı kuyruğu.
Haller basıldı bu ülkede. Kabzımallara terörist denildi. Hadi alışmıştık CHP'ye şuna buna. Birdenbire gariban kabzımallar kendilerini terörist diye itham edilirken buldular. Bunlar hep Sayın Bakan'ın döneminde meydana geldi. Bak Sayın Bakan'ın döneminde, Sayın Pakdemirli'nin döneminde kurbanlığı Brezilya'dan, Uruguay'dan getiriyoruz. Eti Sırbistan'dan, Bosna'dan getiriyoruz. Yemi İsrail'den getiriyoruz. Yetmedi, samanı da Bulgaristan'dan getiriyoruz. Samanı biz Bulgaristan'dan getirince Sayın Bakan dedi ki vatandaşın parası var ki alıyoruz. Yani bunu bile böyle açıkladı. Şimdi Sayın Bakan sadece bu yönüyle bilinmiyor. Daha önce de bir zeytinyağı rekolte toplantısına çağrıldığında oraya gidip demişti ki Yunan yağı daha güzel. Şimdi Sayın Bakan neyi düzeltecek? Sayın Bakan'ın bunu düzeltmesi mümkün değil. Sayın Bakan döneminde tarım bitti. Şimdi de orman bitti. Sayın Bakan son 2-3 yılını Türk Hava Kurumu'nun uçağı kalkmaz ve belediyeler ve yangın belediyelerin sorumluluk alanında diyerek sorumluluktan kurtulmaya çalışıyor.
Yangın tabii ki, özetlersem, yangının tabii ki çıkış sebepleri doğaldır. Tabii ki mevsimsel şartlar nedeniyledir. Ama söndürülemeyişi doğal değildir. Çıkması doğal, söndürülemeyişi siyasaldır. Söndüremediniz, beceremediniz. Şu an bir beceriksizlik iktidarıyla karşı karşıyayız. Şu an bir iş bilmezlik iktidarıyla karşı karşıyayız. İş bilmezlik iktidardadır. Beceriksizlik iktidardadır. Sadece yangında, Milas'la, Manavgat'ta değil. Rize'de sel felaketinde beceriksizlik iktidardadır. Beceriksizlik iktidarda olduğu için sel felaketi birer hafta arayla hem Rize'ye hem Artvin'i buldu. Öte yandan İzmir'de depremi vurdu. Hatırlayın, aynı bakan hiç görev alanına girmediği halde İzmir'de enkazın üzerine çıkıp sırf canlı yayında olduğu için enkazın altında yardım bekleyen vatandaşımızla dakikalarca sohbet etti.
Enkazların üzerindeydi.
Sohbet edeceğinize kurtarın. Ki Giresun'daki sel felaketinde de sanki üstüne vazifeymiş gibi diğer iki bakanla beraber bir kepçeye doluşup sel mıntıkasında gezdiler. Beceriksizlik iktidardadır, sadece bu usta değil. Maske dağıtabildiler mi? 5 maskeyi dağıtabildiler mi? 5 ara uçağı kaldıramadılar. 5 maskeyi dağıtabildiler mi? Peki aynı iktidar aşıyı tedarik edebildi mi? Dünyada iki Türk vatandaşımızın, bu arada Özlem Türeci Hanım Uğur Bey'in karısı değildir. Belki Uğur Bey Özlem Hanım'dan ötürü ismi anılabilir. Burada kadınlarımızı sanki erkeklerinin eşleri diye anmayı reddediyorum. Bunu da vurgulamak isterim. Dolayısıyla iki Türk bilim insanının geliştirdiği aşıyı, iki Türk'ün geliştirdiği aşıyı en son alan biz olmadık mı? Şilililer aldı, Perulular aldı, Uruguaylılar aldı ki paraları yok. En son biz alabildik. Üstelik neredeyse araya torpil koyacaktık. Bu yönüyle de iktidarlardır. Hele şimdi bugün Türkiye'nin İran sınırları delik deşik olmuşsa, Afganistan'dan kalkan adam 45 gün yürüyüp elini kolunu sallaya sallaya Muğla'dan Marmaris'e yürür gibi Kabil'den Van'a yürüyorsa, dur diyen yoksa, Instagram üzerinden insan kaçakçıları Tahran'dan, Afganistan'dan kaldırdıkları arabaların reklamını yapabiliyor, hiç çekinmiyorlarsa,